Görmez. Rabiatul Adeviye ne dedi? Şimdi Şeyh Ömer burada olsaydı ona sorardım ama oradan sorun. Leyteke terda Gıdabun.
أنام غضاب.
Keşke Rabbim sen benden razı ol, istersen alemler bana küssün.
فليتك تحلو والحياة مريرة.
Keşke benimle senin aran tatlı olsa, istersen hayatın acılığıyla bana gelsin.
وليتك ترضى والأنام غضاب.
Keşke sen benden razı olsan, mahlukat bana kızsa.
وليت الذي بيني وبينك عامر.
Beyni ve beynenine Keşke benimle senin aran hoş olsa, amiyane tabirle insanlar belki cehenneme kadar insanların yolu var.
خراب.
Allah'tan benim aram hoş olsun, istersen benimle insanların arası harap olsun. Yeter ki Allah'la benim aram hoş olsun.
إذا صح منك الود فالكل هين.
Seninle benim aramdaki muhabbet hoş olsa diğer her şey benim için basittir.
وكل الذي فوق التراب تراب.
Ve yeryüzünde yaşayan her şey fanidir ve toprak olacak. Kimin sözü bu biliyor musunuz? Rabiatul Adeviye'nin Allah'ın tevhidinde tevhidi bulmuş, vahid olan Allah'ı görmüş ve bilmiş olan Rabia'nın sözleri. 20 senedir size Gavs-ı Geylani'nin diliyle tevhidi anlat. Tevhid, tevhid, tevhid. İçinizden tevhidi bulanlara müjdeler. Bak Hazreti Şeyh ne dedi? لِأَنَّ الْقَلْبِ السَّحِيحِ Kalbin sağlam olursa Allah'ın aşkıyla yemteli'u tevhiden. O kalp tevhidi yakalar. Tevekkülen ve yakinen tevekkül yakalar, yakini yakalar. Tevfiken Allah'ın muvaffakiyetini, ilmini, imanını ve Allahu Teala ve minallahi azze ve celle kurben Allah'ın kurbiyetini yakalar. Ne dedi? Fi mak'adi sıdkin inde melikin muktedir olan Allah'ın yanında onun kurbiyet döşeklerinde oturur. Tevhid yastığına yaslanırsın. Marifetullah denizinden, şeriat denizinden istediğin zaman sağ elinle daldırırsın. Tevhid denizinden inciler çıkarırsın. İstediğin zaman sol elini daldırırsın. Şeriat denizinden inciler çıkarır ve böyle insanlara sunarsın. Ama el ina'u yendahu ma fihi.